Hayatım şimdi yaptığım hesaplamalara göre birinci ayın sonunda ev peşinatının üçte birine kısmetse ulaşacağım aşkım.
Hayatım, ya zaten iki iş birden yapıyorsun. Üstelik çok yoruluyorsun. Bir de görüşemiyoruz. Ya şuraya bak ya, öğle tatilinde kısa bir süre bir araya gelebiliyoruz.
Yapma aşkım, çok da kısa sayılmaz.
Nasıl yani?
Hatta matematiğe göre bu süre hiç bitmeyebilir.
Nasıl peki?
Hemen anlatıyorum. Şimdi birlikte geçireceğimiz bir yarım saatimiz var değil mi?
Evet.
Bu sürenin yarısını geçirdiğimizi düşünelim. Böl otuz ikiye ne kaldı?
on beş dakika.
on beş dakika. on beş dakikanın da yarısını harcadığımızı düşünelim. Böl ikiye ne kaldı?
Yedi buçuk dakika.
yedi buçuk dakika. Onu da ikiye böleceğiz. Sonra da kalan süreyi de ikiye böldüğümüz zaman ne olacak?
Ne olacak?
Onun da yarısını yaşayacağız. İkiye böldükten sonra kalan sürenin de yarısını geçireceğiz.
Ee,
Görmüyor musun hayatım? Sonsuza kadar ikiye bölebilirsin. Yani birlikte geçireceğimiz süre hiç bitmiyor. Hep yarısı kadar bir süre kalıyor geriye.
öyleyse neden biraz sonra sen bankaya ben eve gideceğiz?
İşte o da benim matematikteki yetersizliğim yüzünden. Ama sürekli bölebilirsek bir saniyeyi bile sonsuz kılabiliriz aşkım.
Kafamı karıştırıyorsun değil mi hayatım? Konuyu ek iş meselesinden uzak tutmaya çalışıyorsun.
Evet. Ama işe yaradı. Bak uzaklaştık biraz. Ya aşkım ne olur ya. Hadi üzülme bu kadar. Sıkma canını.
Hayatım, bak para biriktireceğim diye mahvoldun zaten ya. Üstelik şu tasarruf olayında iyice abarttın.
Ne? Abarttın mı? Abarttı mı nereden çıkartıyorsun ya?
Şarj eder misin?
Var. Bize bir çay, iki de pipet getir lütfen.
Efendim?
Nurhan?
Ya durun ya. <laughs> Tamam şaka yapıyorum ya. Aa. Paşacığım sen bize iki tane kallavi çay getir, tamam mı? Hemen de inandın ya.
Of, of düşün Şükrü, düşün. Biraz sonra bahşişlerin efendisi gelecek, satacak bir tane haberin yok. Of, Nurhan olmayınca villada haber de olmuyor. Ne yapacağım ben? Pes mi edeceğim? Ha? Duayenlerini düşün. Ha? Ha? Düşün oğlum. Onların elinde bir şey yok ya. Saat kulesini sattılar, köprüyü sattılar. Sen de bir şeyler bul ya. Ki bul, bulamıyorsan düşün Şükrü. Baş. Vallahi geldi.
Ne haber Şükrü? Var mı villada enteresan bir şey?
Olmaz olur mu efendim? Hem de bugüne kadar vermediğim kadar güzel bir haber vereceğim size efendim.
Ciddi misin? Neymiş o haber?
Taksimetreyi çalıştırayım mı Zarpçığım?
Pardon?
E, şey diyorum efendim, haber çok güzel diyorum ya, bugüne kadar böyle bir haber vermedim diyorum ya Zarpçığım.
Ha, ha anladım anladım. Ya Şükrü sen şu basamaklara bir tane turnike koysana, ben sana para vermeden geçemiyorum.
Aşk olsun Zarpçığım. Kırmızı halı için para biriktiriyor olmasam senden tek kuruş bahşiş almam vallahi.
Ne kırmızı halısı?
Sen say, böyle kutsal bir işi yarım bırakma. Say say, kırmızı halıyı senin için alıyorum.
Benim için mi?
Tabii, sen burayı onurlandırıyorsun ya. Ben de böyle bir kırmızı halı alıp seni villaya kadar kırmızı halının üzerinde yürütmek istiyorum Zarpçığım. Anam anam, bu sefer koca bir balya indirecek galiba.
Şükrü, şimdi bu yalakalığı kısa dönem yapalım da şu güzel habere geçelim. Bu da senin bahşişin. Ah.
Ah, o öyle öksüz yetim tek başına mı kalacak Zarpçığım?
Eğer istiyorsan ailesinin arasına geri dönsün Şükrü.
Yok, ben evlat edinirim kendisine.
Evet. Neymiş bakalım bu güzel haberin?
Bugün villada ne oldu biliyor musun? Hiçbir şey. Villada bugün hiçbir şey olmadı Sarp Bey.
Vay vay. Ne diyorsun sen Şükrü ya?
Nurhansız villa huzur dolu mutlu bir gün yaşıyor. Çok uzun zamandır böyle bir haber almamışsınızdır herhalde.
Saçma saçma konuşma Şükrü ya. Sen de burada beni mi yiyorsun?
Ama, ama Zarpçığım.
Hadi kaybol Şükrü. Kaybol Şükrü. Koş Şükrü.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.